Rapdinle.net.
Size bir masal anlatacağım. Adı aşk. Adı üzerinde masal. Gerçeklerle alakası olmayan. Ama bazen bu masal bir efsaneye dönüşür. Adı üstünde efsane.
Geçmişte kalmış.
Geçmişe yenildim, mazide kaldı duygular. Yaşananlar var, çok geride mi kaldılar? Sebebini söylemeden çekip buradan giderler. Sadece bilmek istemiştim neydi bahaneler. Dünya gerçekten çok küçükmüş, ben bunu öğrendim. Uzaktan kumandayla elindeydi benim kaderim. Sevgi kelimesinde artık kaybetmiştim, anladım. Geleceği hayal edemez oldum, geçmişimi silemedim. Duygu karmaşası içinde tek başıma kaldım. Nefret mi, kin mi, aşk mı, intikam mı anlamadım. Bir çift söze kandım herhalde, kalpten sandım. Anlayamadım ne yazık ki, arkasından baka kaldım. Tek temennim artık paramparçalan bu kalbim kırılmasın. Bedenimi ve ruhumu esir alan bu rehavet beni bıraksın. İnanmıyorum bu sözler artık çok bayat oldu. Fani dünyada sürüklenir gider bu hayat yolu. Geçmişe yenildim, buydu benim kaderim. Elimde kalemim vardı, siyahtı benim kefenim. Kalbimin tüm odacıklarındaydın sen benim. Bu da gelir ama geçer mi ben bilemedim. Geçmişe yenildim, buydu benim kaderim. Elimde kalemim vardı, siyahtı benim kefenim. Kalbimin tüm odacıklarındaydın sen benim. Bu da gelir ama geçer mi ben bilemedim. Kaderimde vardı benim ne çare tek hamle. Hep sustum ve de hayata küstüm ben herhalde. Bir arasan kağıdımı bile unutur oldum. Son anda bir dost sayesinde çok şükür kurtuldum. Tek kanadımı kırdılar, uçmadım ben anne. Yeri yerinden oynattım, yine de olmadı ne çare. Kalbimi alıp gittiler, geri getiren olmadı. Sevmedim ben hiçbir zaman bu duygusal anları. En gerçek olan bana en gerekli anlatsana. Ben anlatamadım kendimi herhalde, anlayan olmadı da. Benim bedenimin yarası nedir ki ruhumu öldürdüler. Bir umutla beklemiştim ama umudumu bile söndürdüler. Evet artık bunları söylemenin bir anlamı kalmadı. Biliyorum çünkü sözler bile faydalı olamadı. Çözemedim ben bir türlü bu kahpe dünyayı, anladım. Nedenini bilemeden atlatmışım, çok geç kavradım. Geçmişe yenildim, buydu benim kaderim. Elimde kalemim vardı, siyahtı benim kefenim. Kalbimin tüm odacıklarındaydın sen benim. Bu da gelir ama geçer mi ben bilemedim. Geçmişe yenildim, buydu benim kaderim. Elimde kalemim vardı, siyahtı benim kefenim. Kalbimin tüm odacıklarındaydın sen benim. Bu da gelir ama geçer mi ben bilemedim. Geçmişe yenildim.
Geçmişe yenildim, geçmişe yenildim, geçmişe yenildim, buydu benim kaderim. Elimde kalemim vardı, siyahtı benim kefenim. Kalbimin tüm odacıklarındaydın sen benim. Bu da gelir ama geçer mi ben bilemedim.